Merhabalar. Bu videomuzda get ve set e, konusunda biraz konuşacağız. E, get ve set blokları hakkında neler bildiğimizi biraz e, tartışacağız. Burada örnekler yapacağız. Bir iki örnek vermemiz yeterli. Aslında gayet basit bir konu. Get ve set bizim sınıf içerisindeki property'lerimizin özel aslında belirteçleri, kod blokları gibi düşünebiliriz bunları. Bunlar ne işe yarıyorlar? Bunlar aslında bizim property'mizi bir metotmuş gibi, ondan bir metotmuş gibi yararlanmamızı yararlanmamız için varlar. Ben burada yeni bir proje oluşturdum. Hemen bir örneğe geçelim. Proje sizin için birazcık büyütüyorum buradaki ekranı. Hemen bir tane bana bir tane sınıf lazım değil mi? Hemen buraya bir tane öğrenci C S oluşturuyorum hemen. Öğrenci sınıfı oluşturdum. Ee, Visual Studio Code'da tabii ki bunu elimle yazabilirim. Namespace'i de yazabilirim, tanımlayabilirim. .NET altı ile tanımlama da yapabilirim. E, fakat şunu da yapabilirim. Hani size göstermek amacıyla bunu tekrardan siliyorum. Bu arkadaşa sağ tıklayıp, yani burada boş bir yere sağ tıklayıp New C Sharp File Class diyebilirim. Bu durumda yukarıda hemen bize sınıfımızın ismini yazabileceğimiz bir yer veriyor. Yazdığım zaman gördüğünüz gibi hemen namespace'imizi de beraberinde getirdi. .NET altı ile artık bu namespace'leri bu kod blokları arasında değil, şöyle yapabilirim. Noktalı virgülle de tanımlayabilirim. Şu arkadaşı bir formatlayalım. Evet. Şimdi get ve setlerden bahsediyorduk. Şimdi öğrencimizin diyelim ki aslında get ve setler bizi bir miktar e, hatalardan korur. Bu hatalı girişleri engellemek için de kullanılır. Buradaki örneği de böyle yapacağız. Senaryomuzda şu aslında. Öğrencinin yaşı eğer eksi bir değer girildiyse, e, eksi bir sayı girildiyse buna izin vermesin, yaşını sıfır olarak belirlesin. Yapmak istediğimiz bu. Öğrencinin yaş diye bir property'si var. Tabii ki bir sürü property'si var. Bunları teker teker e, yazmak istemiyorum. Sadece get ve set'e odaklandığım için sadece yaş property'sinde gideceğim. Senaryomda böyle söylüyor. Senaryomda şunu söylüyor. Eğer öğrenci nesnesinin yaş property'sine, yaş özelliğine e, negatif bir sayı girilirse Onu sıfır yapsın diyeceğim. Bir tür koruma işlemi aslında. Yaptığımız şey bir tür koruma işlemi. Şimdi bir property oluştururken nasıl yapıyorduk? Prop tab tuşlarına basıyordum. Bununla ilgili bir snippet'ımız vardı. O bize oluşturuyordu. Integer türden yaş tutacağım gördüğünüz gibi. Şimdi varsayılan olarak property'ler burada geliyor. Bakın, property'lerin içerisinde get ve set blokları bu şekilde geliyor. Ee, peki bunların anlamı ne? Bunların anlamı istediğin gibi get ve e, set işlemleri yapabilirsin. Get bu property'ye erişme durumunda kullanılacak kod bloklarını e, bana belirtiyor. Yani bu property'ye get yaptığım zaman, bu property'ye erişmeye çalıştığımda e, bu kod blokları çalışır. Bu property'ye bir şey atamaya çalıştığımda, bu property'ye bir şey atamaya çalıştığımda set blokları çalışır. Böyle iki tane bloğumuz var. Varsayılan olarak bu şekilde gelir. Bu, bu şekilde gelirse istediğim gibi set edebilirim. İstediğim gibi de ona erişebilirim. Yani get edebilirim anlamı taşır. Şimdi e, örneği şurada görelim isterseniz. Program C S içerisinde bir tane öğrenci oluşturalım. Bakın, öğrenci O bir dedim. New öğrenci. Çok da önemli değil. Şurada O birin yaşı diyelim ki yirmi beş. Şurada konsolda bunu görmek istiyorum. Öğrenci birin yaşını görmek istiyorum. Yani ona ne atadıysam onu görmek istiyorum. Şuradan run and debug diyorum. Hızlıca bana bu sonucu terminalde, debug konsolda getirsin istiyorum. İşte öğrencinin yaşı burada göründüğü gibi yirmi beş. Ama buna diyelim ki eksi yirmi beş ataması yaptım. Şuradaki gibi. Bu durumda yine ne yapacaktır? Eksi yirmi beş değerini bize gösterecektir. Burada ne atıyorsam onu aynı şekilde ne yapıyor? Ee, gösteriyor. Bakın, şu işleme ne diyoruz? Aslında şu işlem set bloğunun çalıştığı yer burasıdır. Yani yaş propertiesine bir şey atadığım zaman set blokları çalışır. Set bloğu çalışır. Ee, ben o property'yi talep ettiğim zaman, yani o property'deki değeri talep ettiğim zaman da get bloğu çalışır. Bu durumda onu ne yapabiliyoruz? Oradan kontrolünü yapabiliyoruz. Şimdi bu blokları birazcık şekillendirelim. Onun için içeride bir tane gizli bir tane ne yapıyorum? Private integer alt çizgi yaş adında bir tane küçük bir field oluşturuyorum. Bakın, bu bir field. Bu ise bir property.
Aradaki farklar da budur. E, property'lerin get ve set blokları vardır. Field'ların yoktur. E, genellikle sınıfın içerisinde bir şeyleri gizlemek durumunda kaldığımızda, e, gizli bir şeyler yapmak istediğimizde ya da bir şeyleri korumak için bir şeyleri gizlediğimizde bunu kullanıyoruz. Field'ları kullanıyoruz. Peki bunları nasıl kullanacağız? Bunlar bir kod bloğu demiştik aslında. Birer blok demiştik. O yüzden süslü parantezlerimi yazıyorum. Şurada da set işleminin süslü parantezlerini yazacağım. Böyle. Güzel. Şimdi get için tabii ki ne yapıyor? Gördüğünüz gibi kızıyor. E, get'in olayı şu arkadaşlar. Ben kendisinden bir şey talep ettiğim için kendisi bana bir şeyler döndürmek zorunda. O yüzden hani sonuçta bunları metotmuş gibi hale getiriyor ya. Hani bunu, bunu sanki property'yi bir metot haline getiriyor ya. O yüzden geriye değer döndüren bir metot mantığıyla çalışır burası. O yüzden return diyorum. Mesela bize alt çizgi yaşın değerini döndürsün istiyorum. Şu an ondan talep ettiğimde alt çizgi yaşın içerisinde ne varsa onu bana gönderecek. Şurada talep işleminde bize alt çizgi yaşı gösterecek. Alt çizgi yaşa ben dışarıdan erişemiyorum. Orayı private yaptığım için erişim belirleyicileri hatırlayın. Bakın O bir nokta alt çizgi yaş, bakın burada bile görünmüyor. Yani IntelliSense'da bile görünmüyor. Çünkü kendisi private. Güzel bir şeyleri gizlemek için kullanıyoruz o, o tür e, field'ları. Peki set işlemine gelelim. Şimdi set işleminde kontrol yapacağız. Set işleminde bir değer atandığı zaman diyorduk. Yani bir değer atandığı zaman set bloğu çalışır demiştik. Set bloğu o zaman e, atanan değeri yakalamamız için bize bir olanak sağlar. O olana value ile erişebiliyoruz. Yani aslında yaş propertiesine bir şey atandığında biz bunu value ile yakalayacağız. Şimdi bunun içerisinde burada istediğim kodları yazabilirim tabii ki. Şunu diyorum. Eğer yaş propertiesine bir şey atandığında, yani buraya gelen değer value küçükse sıfırdan, bakın bunu kontrol ediyorum. Diyorum ki alt çizgi yaşın değeri sıfır olsun. En nihayetinde biz alt çizgi yaşı döndüreceğiz değil mi? Yaşı, e, yaş propertiesini talep eden kişiye biz alt çizgi yaşın değerini söyleyeceğiz. Güzel. O yüzden burada bir kontrol gerçekleştiriyorum. Değilse aksi durumda diyorum ki alt çizgi yaşın değeri yaş propertiesine atanan bu value değeri neyse onu ata diyorum. Güzel.
Bu durumda if ve else'lerimizi yazmış olduk. Şurada if ve else'lerimizi yazmış olduk. Aslında yaşa gelen bu değeri, yaş propertiesine atama yaptığımız bu değeri kontrol ediyoruz. Kontrollü işlemlerde bu kullanılır. Biz bunu aslında Object Oriented'ın Object Oriented'da detaylı olarak bunlar işlenir. Encapsulation diyoruz arkadaşlar. Encapsulation. Yani Türkçe ismi haplama. Tabii ODTÜ'deki arkadaşlarımız haplama diye çevirmişler bunu. E, mantığı nedir? Aslında bir şeylerin, hani hapların çevresinde ne vardır? Bir tür e, koruyucu kılıf vardır, değil mi? Koruyucu kılıf vardır. Hap dediğimiz o küçük şeylerin etrafında koruyucu kılıf vardır. O koruyucu kılıfın olayı nedir? İçerideki etken maddenin korunmasını sağlamaktır. İşte burada da biz aslında içerideki maddeyi, önemli bir veriyi ne yapıyoruz? Koruyoruz. Kendisini private yaptık. Buna da encapsulation diyorduk nesne yönelimli programlamada. Peki bunu böyle yaptık. Hadi bir test edelim. Eksi yirmi beşti. Bize eksi yirmi beş olarak dönüyordu. Şimdi kendisine set işlemi yaptığımızda eksi yirmi beş buraya gelecek. Value olarak gelecek. Value'müz sıfırdan küçük mü? Evet, küçük. O yüzden alt çizgi yaşın değeri sıfır olsun diyeceğiz. Sonrasında ondan talep ettiğimiz zaman, yani yaşı talep ettiğimiz zaman, yaş propertiesinin içerisindeki değeri talep ettiğimiz zaman da get bloğu çalışacak. O da bize alt çizgi yaşın değerini gönderecek. Bu durumda ne yapacak? Bize sıfır değerini gönderecek. Gördüğünüz gibi sıfır. Sayısal hani pozitif bir değer verdiğimde de mesela yirmi beş dedim ya da iki yüz elli dedim, hani bir yaş iki yüz elli olur mu bilmiyorum. Hani gerekirse belki bu da kontrol edilebilir. yüz yaşından fazlaysa yüzde sabitle gibisinden başka bir kontrolde set içerisinde yine yapılabilir aslında. Güzel. Sıfırdan küçükse böyle, yüzden büyükse böyle deyip sınırlamaları devam edebiliriz. Hadi onu da yapalım madem. Else if diyorum. Gelen value eğer yüzden büyük ise o, o zaman alt çizgi yaşın değeri yüz olsun diyorum. Bakın az önce bize iki yüz elli değerini gönderdi get ettiğimizde. Şimdi ise çalıştırdım tekrardan.
Gördüğünüz gibi yüz değerini döndürdü. yüz değerini döndürdü. Bunu bazen şu, şunda da kullanabiliriz. Bazen işlemleri içeride yaptırırız. Ee, kendisinden sadece değer döndürmesini isteriz. Bazı property'lerin set bloğu o yüzden yoktur. Hani seti eğer kapatırsanız, şurada bir deneyelim hadi tekrardan. Şu bu arkadaşımız tabi, şu ekranları kapatırsam sizin için daha iyi olur. Bakın bu yaş property'si. Şimdi burada da diyelim ki şunu küçültmek istiyorum yaşı. Yaşla işim bitti. Şurada yeni bir property daha yapacağım. İki property daha ekliyorum. Prop string ad diyeceğim. Prop string soyad diyeceğim. Güzel. Bunları istediğim gibi atama yapabilirim, değil mi? İstediğim atamaları yapabiliyorum. Şimdi şurada ad ve soyad diyeceğim. Eğer burada set bloğunu silersem şu şekilde, bakın ad ve soyada rahatlıkla atama işlemi yapabiliyorken ad ve soyad isimli bu property'ye atama yapamıyorum. Hemen örneğini görelim. O bir nokta mesela ad değerine Fatih dedim. O bir nokta soyad değerine Baytar dedim. O bir nokta ad ve soyad değerine bakın bir şey atayamam arkadaşlar. Bir şey ataması yapamam. Çünkü bakın ne diyor? Property or indexer cannot be assigned to it is read only diyor. Bakın onu dışarıdan bu şekilde atama yapılamasın diye gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Bu şekilde set bloğunu ortadan kaldırıyoruz. Atama yapılamasın diye. Peki bunu dönsün istersem ne yapacağım? Yani şu arkadaşı ad ve soyadı birleştirip bana dönsün istiyorum. Şuradaki bloğu genişleteceğim. Return this nokta ad boşluk this nokta soyad diyeceğim.
Bakın şunu Control Option Shift F ile Format Document yaptım. Artık buna erişim yapamam bu şekilde. Ne yapamam? Set bloğu yok. Atama yapamam diyeceğim. Ama artık talep edebilirim, değil mi? Yani her türlü get bloğu olduğu için bu arkadaşımızın talepte bulunabilirim. Ad ve soyad diyebilirim. Atama yapamıyorum ama talep edebiliyorum arkadaşlar. Çalıştırdım. Sonucu bir görelim. Bakın Fatih Baytar. Gördüğünüz gibi bir şeyleri kolaylaştırmak için de bu tür e, girişimlerde bulunabiliyoruz. Şunun artık kısa bir görünüm hali de var. Ondan da bahsedeyim hızlıca. Eğer sadece get bloğu varsa bu arkadaşımızın, yani ad ve soyad isimli bu property'nin sadece get bloğu varsa döneceği değeri şu şekilde yazabiliyorum. This nokta ad artı boşluk this nokta soyad diyebiliyorum. Bakın daha kolay bir şekilde bunu yapabiliyorum. Buradaki ok işaretiyle birlikte this nokta ad return demeden artık onun bir değer döndürdüğümü söylüyorum. Tabi sadece get bloğu varsa bunu yapabiliyorum. Bunları geri döndürdüğünü söylüyorum. Tekrar çalıştırıp bir bakalım. Değişen bir şey olmayacak. Sonuçta farklı bir gösterim. Gördüğünüz gibi. Get ve set blokları bu işe yarıyor. Yeniliklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sorularınız için yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz.